75. Mezmur. Sana şükrederiz ey Tanrı. Şükrederiz çünkü sen yakınsın. Harikaların bunu gösterir. Belirlediğin zaman gelince doğrulukla yargılayacağım diyor Tanrı. Yeryüzü altüst olunca üzerindekilerle ben pekiştireceğim onun direklerini. Kötülere kaldırmayın başınızı, kaldırmayın başınızı, tepeden konuşmayın. Çünkü ne doğudan, ne batıdan, ne de çöldeki dağlarda doğar yargı. Yargıç ancak Tanrı'dır. Birini alçaltır, birini yükseltir. Rab elinde dolu bir kase tutuyor. Köpüklü baharat karıştırılmış şarap döküyor. Yeryüzünün bütün kötüleri tortusuna dek yakalayıp onu içiyor. Bense sürekli doyuracağım bunu. Yakup'un Tanrısını ilahilerle öveceğim. Kıracağım kötülerin bütün gücünü, doğruların gücü ise yükseltilecek. Amin.